Merhaba arkadaşlar. Bugün şurayı taradık. Burada bir malzeme yakaladık. Şimdi sizlerle birlikte Avcı E-80 ve Aziz Bilişim Teknolojilerinin cihazıyla
Kutu açılışı.
şöyle bir USB kablosu mevcut. Şöyle cihazımızın şurasına bağlayıp şarj edebilirsiniz. Şöyle bir de adaptörümüz mevcut.
Şarj başlığı.
Şöyle bir kullanım kılavuzumuz mevcut. Bunları şurada cebi var. Oraya koyabiliriz. Sonrasında arkadaşlar şöyle basit bir kurulumu mevcut. Şöyle çubukları da bakalım. Ben cihazı daha önce birçok yerde kullandım. Gayet de bütün nesneleri hiç yormadan çekiyor. Şöyle sizin için de gösterelim. Bu kadar şöyle yaptığımda bak sürekli o noktayı gösteriyor.
Hı hı.
Gidiyorum oraya doğru.
Pervane modunu açtı.
Gidiyorum. Önde. Gidiyorum. Arkada kaldı. Şöyle.
Evet. Budur.
Şöyle Avcı E-80'imiz bu şekildeydi. Şimdi yerini tespit etmek için de Şu an bütün metaller olarak gördüğünüz gibi şuradan ayarlarına gelip ışık değerini son seviyeye getirebilirsiniz. Sonrasında tamam. Şimdi buradan otomatik modu var. Bir de şöyle ayrım özelliğimiz mevcut. Biz biraz önce gördüğünüz gibi şurası. Bak değerli, hemen değerliyi aldı. Bak altın.
Orada neydi? Oğlum.
Değerli. Abdullah tutuyor.
Kola da direkt oturuyor.
Zaten tam burada öttü biraz önce de. Değerli. Bak zaten direkt cihaz. Abi altın ve değerli bir şey var burada. Burayı hemen bir kazalım.
Bakalım.
Hem kullanmasını hem de yer açılışına beraber tanıklık ediyoruz.
Hadi ben de şahit olayım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Çok güzel bir şey bulduk. Sağlıcakla kalın.